Dahlan senaryosu. Gecenin ilerleyen saatlerinde çok sevdiğim bir dostum, Dahlan Filistin'in başına mı geliyor, getiriliyor diye sordum. yedi Ekim'den bu yana bombalarla yaşayan Gazze için yeni bir sayfa şarttı. Peki bunu kim açacaktı, nasıl yapacaktı, kimler hayata geçirecekti? Ve bunun Türkiye'ye bakan tarafında ne vardı? Gelin bugün dostumun sorduğu sorunun cevabı üzerinden ilerleyelim. Cevaba geçerken on beş Temmuz'u da Hamas ve arkasındaki uluslararası desteği de Ankara'nın pozisyonunu da bilmek gerekiyordu. Elbette Dahlan tüm bunlara cevap verecek kadar göz önünde olan bir isimdi. İlerleyelim. Muhammed Dahlan, büyük istihbarat teşkilatlarıyla ortak hareket edebilen bir isimdi. Zekiydi, çok iyi eğitimliydi. bin dokuz yüz altmış bir yılında Gazze şeridinin güneyinde bir şehir olan Han Yunus'ta fakir bir ailenin çocuğu olarak doğdu. Genç yaşlarında İsrail tarafından tutuklandı. En karanlık bölge burasıydı. O andan itibaren farklı bir kimliğe büründü. Hapishanede ne kadar kaldığı belli değil. on yıl yattım dese de kendisini içeride gören yoktu. Çok iyi İbranice öğrenip çıkıyordu. Gazze'deki İslam Üniversitesi'nde burslu olarak okudum. Dünyanın en saygın eğitim kurumlarından Cambridge Üniversitesi'nden davet aldım. İşletme mezunuydu. Başta enerji olmak üzere medya ve bilişim sektöründe yatırımlar yapan bir iş adamı haline getirildi. Daniel Rothschild'in danışmanı olarak görev yaptı. Londra'da bir hayat sunuldu. Bir yandan da C I A ve Mossad'la iç içe yürüyordu. Bir akıl M I sekize çekerken daha güçlü bir else Amerikalıları itiyordu. Sonunda Dahlan yolunu buluyordu. Mesela Dahlan iki bin on birden sonra defalarca Pensilvanya'ya gidiyordu. Garip değil mi? Muhammed Dahlan on beş Temmuz darbe girişimini gerçekleştirmek için askeri ve siyasal casusluk gibi suçlamalarla Türkiye'de terörden arananlar listesinde kırmızı kategoriye eklenmesiyle gündeme geliyordu. Filistinli Fetih Hareketi'nin eski liderlerinden Dahlan, yıllardır Birleşik Arap Emirlikleri'nde sürgünde yaşıyordu. Birleşik Arap Emirlikleri Veliaht Prensi Muhammed bin Zayed El Nahyan'ın güvenlik danışmanı olarak görev yapıyordu. Prens Dahlan için kardeşim diyordu. Birleşik Arap Emirlikleri'ndeki Türkiye karşıtı söylemlerin ve adımların arkasındaki isimdi. Pek görünmez bilinmez ancak perde arkasından destek verir, kurguyu sahneye koyardı. Dahlan bin dokuz yüz seksen yedi ve bin dokuz yüz doksan üç yılları arasındaki İntifada Hareketi'nin önemli kahramanlarından biriydi. A B D ve İsrail'in desteği netti. Gazze şeridinden Hamas'ın silinmesi halinde Filistin liderliği için şansı çok yüksek olacaktı. yedi Ekim'den bu yana olan da buydu zaten. Acımasızca bombardıman. Dahlan bin dokuz yüz doksan üç yılında İsrail ile Filistin Kurtuluş Örgütü arasında sonuçlanamayan bir barış süreci olarak görülen Oslo Antlaşmalarının müzakerelerinde yer aldı. İsrail'le yapılan görüşmelere katıldı. bin dokuz yüz doksan üçteki Oslo Antlaşması'nın ardından Gazze'de oluşturulan yirmi bin kişilik Filistin önleyici gücünün başına geçti. C I A ve Mossad'la sürekli temastaydı.
Güçlenmişti. İlişki ağı ortadaydı. Doğal olarak Filistin lideri Yaser Arafat'la rekabet etmeye başlıyordu. Dahlan'ın liderlik ettiği önleyici gücün hapishanedeki Hamas üyelerine işkence ettiği sır değildi. Elde ettiği güç nedeniyle Gazze'nin adı Dahlanistan olarak anılmaya başlanacaktı. Kendi özel ordusu için A B D ve İsrail'den sürekli destek alıyor, bunu da Hamas ve diğer İslami gruplar üzerinden kullanıyordu. Rakip istemiyordu. İsrail'in iki bin beşte Gazze'den çekilmesi ve iki bin altıdaki seçimlerin Hamas'ın zaferiyle sonuçlanmasının ardından Dahlan, Fetih Hareketi saflarında Hamas'a karşı kanlı bir iç çatışma başlattı. Fetih Hareketi içinde yer alanlar da haklı olarak Dahlan'a tepkilerini yükseltti. Onlar da Hamas lideri İsmail Heniyye gibi suikastlara maruz kaldı. A B D merkezi Vanity Fair isimli dergi, Hamas'ın iki bin altıdaki seçim zaferi sonrasında Washington yönetiminin Hamas'ı iktidardan uzaklaştırmak için hazırladığı komplonun merkezinde Dahlan'ın olduğunu ifade etti. Yani uzun zamandır yazdığım gibi Hamas, İngiltere'ye, M I sekize yakındı. Birlikte yürüseler de yollar ayrılıyor ve dev güçler çatışıyordu. Hep böyle olurdu. Hamas ve Müslüman kardeşler üzerinden bunu görmek son derece kolaydı. Dahlan, Filistin Devlet Başkanı Mahmut Abbas'ın yakın çevresi tarafından da sevilmeyen bir kişilikti. Mikser olarak çok hünerli olduğu için iki bin on birde ülkeden yollanıyordu. Birleşik Arap Emirlikleri'ne gidiyordu. Sürgün başlıyordu. Yaser Arafat'ın ölümünden bile sorumlu tutulmaktaydı. Arafat'ın ölümünden sonra çok ciddi miktarda parayı üzerine geçirdiği de iddialar arasındaydı. Prensin korumasında Birleşik Arap Emirlikleri'ne yerleşen Dahlan'a verilen gizli görevler bitmiyordu. İstihbarat örgütlerinin merkezinde yoğun olarak çalışmaktaydı. Türkiye karşıtı hareketleri aklı başında herkes tarafından biliniyordu. Birleşik Arap Emirlikleri'nin dış işlerini kodlayıp Türkiye karşıtı hale getiriyordu. Erdoğan Osmanlı'yı canlandırıyor diyerek İslam ülkelerini kışkırtıyordu. Başarılı da oluyordu. Dahlan, Abu Dhabi'de kalırken de Müslüman kardeşlere karşı hamle yapmaktan geri durmuyordu. Mısır Devlet Başkanı Abdülfettah El-Sisi de ortak düşmanları İhvan'a, yani Filistinli Hamas'ın devamı olarak gördükleri Müslüman kardeşlere saldırıyordu. Eğer Hamas yenilirse Katar da yenilecekti. Gazze'yi yeniden inşa etme şansını kaçıracaktı. Doha hesapta olmayacaktı. İngiltere'de, City of London'da olmayacaktı. Covid döneminde Dahlan'ın Filistin'e sağladığı imkanlar daha görünür olacaktı. Nahyan ailesi Gazze'yi yeniden inşa edecekti. Katar gidecek, Abu Dhabi gelecekti. Dahlan işin başına geçecekti. Yeni sayfa açacaktı. yedi Ekim Hamas saldırısına Dahlan iddiası üzerinden de bakmak şarttı. Hamas Gazze'den atılacaksa, silinecekse yerine aynı ekolden bir güç gelmeyecekti. Karşıda duran en etkili, en güçlü, en gizli ilişkilere sahip olan Dahlan'dı. A B D ve İsrail bunu ister mi? Evet, onlar getirecekti zaten. Bu gerçekleşirse Türkiye'nin de Filistin'le olan bağı, yakınlığı yara alacaktı. Başka bir boyuta geçecekti. Bu nedenle günlerdir A B D'nin amacı bölgeden İngiltere'nin gücünü silmek diye yazıyorum.
Türkiye on beş Temmuz'u yaşıyor, ülke sarsılıyordu. Bu tarihten kısa bir süre sonra Nilesat uydusundan yayın yapan Elgad Televizyonu Türkiye karşıtı haberleri imza atıyordu. Kanalın sahibi Dahlan'dı. Açık açık Türkiye'ye müdahale edilmeli teması işleniyordu. Hamas ve Gazze'nin Ankara tarafından kullanıldığı da ekranda uzun uzun yer buluyordu. Dahlan buydu. Filistin'in başına gelirse olacaklar da sır değildi. Bizim de adım adım gelen tehlikeyi görmemiz gerekiyordu. Erken davranıp bertaraf etmeliydik. Bakalım, izleyelim.